Merhaba, tarihin seyrini değiştiren, o imkansız gibi görünen zaferlerden birine, bir devle gözü pek bir gücün mücadelesine yakından bakmaya hazır mısınız? Hadi gelin Dandanakan Savaşı'nın o strateji dolu perde arkasına birlikte girelim. Her şey işte bu sayıyla başlıyor. Tam yüz bin. Bu rakam Sultan Mesud komutasındaki Gazneli ordusunun inanılmaz büyüklüğü. Düşünün ki bölgenin o güne dek gördüğü en devasa ordulardan biri bu ve tek bir amacı var. Ama bu ordu sadece askerlerden ibaret değildi, hayır. İçinde savaş filleri var, bir imparatorluğun bütün zenginliği var ve en önemlisi asla yenilmeyeceklerine dair sarsılmaz bir inanç var. Zaten o dönemde yaşayan herkes bu gücün durdurulamaz olduğunu düşünüyordu. İşte bütün hikayenin kilitlendiği soru da tam olarak bu. Akıl almaz bir güce sahip koca bir imparatorluk nasıl olur da kendisinden neredeyse beş kat küçük bir kuvvete karşı tarihin en ağır yenilgilerinden birini yaşar? Cevap, kılıçların keskinliğinde değil, zekanın parlaklığında saklı. Tamam o zaman, hadi bu konuya bir dalalım. Önce hikayedeki devi, yani Golyat'ı tanıyalım. Sultan Mesud liderliğindeki o dönemin süper gücü Gazneli İmparatorluğu. Sultan Mesud, Selçuklu tehdidini artık kökünden kazımaya kararlıydı. Bu yüzden de öyle bir ordu topladı ki, dönemin tarihçileri bile bütün Türkistan birleşse karşısında duramaz diyordu. Yani amacı sadece bir zafer kazanmak falan değil, Selçukluları haritadan tamamen silmekti. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, yani hikayenin Davut'una bakalım. Gazneliler için sürekli bir baş ağrısı olan Oğuz Türkleri, yani Selçuklular. Onlar için durum çok farklıydı. Bu bir fetih meselesi değil, bir hayatta kalma mücadelesiydi. Sürüleri için otlak, halkları için bir yurt arıyorlardı ve Gaznelilerin toprakları onlar için son umuttu. Ve işte bu tablo aradaki farkı o kadar net gösteriyor ki bu denk kuvvetlerin savaşı değil. Tamamen farklı iki askeri felsefenin, hatta iki ayrı dünyanın çarpışması. Bir yanda yerleşik bir imparatorluğun o ağır, hantal ama ezici gücü, diğer yandaysa Bozkır'ın hızlı, esnek ve en önemlisi araziyi bir silah gibi kullanmayı bilen savaşçıları. Gazneli ordusu o devasa gücüyle üzerlerine doğru gelirken Selçuklu liderleri hayatlarının en kritik kararıyla yüzleşmek zorunda kaldılar. Canlarını kurtarmak için kaçacaklar mı, yoksa her şeyi riske atıp savaşacaklar mı? Selçuklu beyleri arasında tabii ki bir panik havası vardı. Birçoğu bu ezici güçten korkup batıya çekilmeyi, kaçmayı önerdi. Ama işte tam o anda askeri lider Çağrı Bey ayağa kalktı. Onun bu sözleri bir öneriden çok bir meydan okumaydı aslında. Kaçmayacağız dedi. En iyi şansımız kendi kurallarımızla, kendi sahamızda savaşmak. İşte bu an her şeyin yönünü değiştirdi.
Yani işin püf noktası şuydu. Selçuklular bu devasa orduyla kafa kafaya bir meydan savaşı yapmayacaktı. Hayır, onların planı çok daha zekiceydi. En büyük müttefiklerini, yani Horasan'ın o acımasız çöllerini bir silaha dönüştüreceklerdi. Peki bu dahiyane plan nasıl işledi, gelin bir bakalım. Bu strateji adeta bir gerilla savaşı başyapıtıydı. Amaç daha asıl savaş başlamadan o devi yavaş yavaş damla damla tüketmekti. Yani düşmanı demirle değil, kumla ve susuzlukla yeneceklerdi. Ve Selçuklular planlarını tıkır tıkır işletti. O ağır hareket eden Gazneli ordusunu ikmal hatlarından ve en önemlisi sudan kopararak çölün kalbine doğru çektiler. Gazneli askerlerinin attığı her adım onları zafere değil, ölüme bir adım daha yaklaştırıyordu. Artık en büyük düşmanları Selçuklular değil, kendi susuzlukları ve bitkinlikleriydi. Günlerce süren bu yıpratma savaşının, tacizlerin ve dayanılmaz susuzluğun ardından, bir zamanların o kudretli Gazneli ordusu Dandanakan Ovası'na vardığında artık kendisinden geriye bir gölge kalmıştı. Zafer umudu falan kalmamış, yerini tam bir çaresizlik almıştı. İşte bu tablonun en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bize savaşın aslında kılıçlar çekilmeden çok önce kazanıldığını göstermesi. Selçuklu stratejisi Gazneli ordusunun sadece gücünü değil, savaşma azmini yani ruhunu da kırmıştı. Ordu hem bedenen hem de zihnen tamamen çökmüştü. Artık son savaş bir formaliteye dönüşmüştü. Morali sıfır, gücü tükenmiş Gazneli kuvvetleri, karşılarındaki dinç ve motive Selçuklu süvarileri tarafından darmadağın edildi. Ve Sultan Mesud, bir zamanlar komuta ettiği o yüz bin kişilik ordudan geriye kalan sadece yüz atlıyla savaş alanından canını zor kurtardı. Bu bir yenilgi değildi, bu bir imparatorluğun çöküş anıydı. Ama bu zafer sadece bir muharebenin kazanılması demek değildi. Hayır, bu zafer tarihin akışını tamamen değiştirecek yepyeni bir gücün doğum belgesiydi. Sonuçlar o kadar hızlı geldi ki, Selçuklular daha savaşın kazanıldığı o toprağın üzerinde o gün bir anda göçebe bir topluluk olmaktan çıkıp egemen bir devlete dönüştüler. Bu zafer bir imparatorluğun batışı ve bir diğerinin doğuşuydu. Bu zaferle birlikte Selçuklular yeni imparatorluklarının kalbi olacak Horasan'ı ele geçirdiler ve Orta Doğu'daki bütün güç dengesini alt üst ettiler. Bu sadece bir toprak kazanımı değil, adeta medeniyet meşalesinin el değiştirmesiydi. Gelin bu soruyu bir düşünelim. Dandanakan Savaşı bize şunu gösteriyor. En büyük ordular bile doğru strateji, cesaret ve coğrafyanın akıllıca kullanılması karşısında diz çökebilir. Bazen bir devi yenmek için ondan daha büyük olmanıza gerek yoktur. Ondan daha akıllı olmanız yeterlidir.